Bir Dil Bir İnsan projemizden sizlere bahsetmek istiyorum. Bir Dil Bir İnsan projemizde Lüleburgaz'ımızda yaşayan Lüleburgaz Belediyesi tarafından İngilizce ücretsiz kursların düzenleneceği e, Bir Dil Bir İnsan projemizdir. Aynı zamanda İngilizce, Almanca, Yunanca ve Bulgarca derslerin verilebileceği Bir Dil Bir İnsan projemizde amaçladığımız şey şuydu. Lüleburgaz'ımızı turizm, turizm sektöründe hareketlilik kazandırmak, esnafımıza destek vermek için e, Yunanca ve Bulgarca e, dil eğitimleriyle esnaflarımızı Edirne'miz gibi Lüleburgaz'ımızı e, hem tanıtmak hem de ticaretlerinde katkı sağlamak istiyoruz. Bu projemizle birlikte e, ülkemizin komşu ülkeleri olan Bulgaristan ve Yunanistan'a e, ziyaretlerinizde daha iyi iletişim kurmanızı sağlayacak olan ticari ilişkilerinizi en azından komşu ülkelerimizle hızlandırabileceğimiz bu projemizi tüm esnaflarımıza ve gençlerimize katkı sağlamak istiyoruz. Öncelikle İngilizce tabii ki ortak dünya genelinde uluslararası bir dil olarak gençlerimize vereceğimiz İngilizce eğitimlerle E-İhracat Akademisi'nde gençlerimizin Avrupa'daki pazara hem ürün satmalarını hem hizmet e, ağıyla birlikte ticaret yapmalarını geliştirecek olan bu projeyle Kadınlar Akademimize, e, kooperatiflerimize, e, aynı zamanda işletmelerimize e, sağlayacağımız dil eğitimleriyle de ticaretlerini geliştirmeyi sağlamayı hedefliyoruz. Diğer bir projemiz evsel atıkların kompost olarak kullanılması. Lüleburgaz Belediyesi olarak e, her mahallede konumlandıracağımız evsel atıkları toplama alanlarımızla birlikte e, evlerinizde kullanmış olduğunuz sebze ve meyveleri gübre olarak seralarımızda değerlendirmek ve gübre olarak da aynı zamanda ata tohumlarının yetiştirilmelerinde kullanılmak için ev, e, evsel atıklardan kompost gübre üretim tesisimizle birlikte Lüleburgaz'ımıza katkı sağlamış olacağız. Mevcut belediyemizde evsel atıkları kompost gübre ile ilgili çalışmalar var. Bizler de bunları evsel atıkları e, ata tohumları üretiminde ve fidanlarımızın gelişmesinde, ata tohumlarımızın gelişmesinde kullanmış olacağız. Bunlar için de her mahallede evsel atık toplama, evsel atıkların kompostlarını toplamak için evsel, e, evsel atıklardaki sebze ve meyveleri toplama alanlarını geliştirmiş olacağız. seksen yedinci projemiz Gönüllü Sahiplendirme Projesi. Gönüllü Sahiplendirme Projesi Lüleburgaz Belediyesi'ndeki barınakta bulunan hayvanlarımızı halkımızın e, gönüllü bir şekilde de sahip çıkarak sevimli dostlarımıza sevgi gösterebilecekleri güzel bir projedir. Bu projemizde bahçesi olan e, Lüleburgaz'daki yaşayan halkımızın e, sahiplendirmiş olduğu köpeklere Lüleburgaz Belediyesi ile yuvalarını kendimiz temin edeceğimiz, aynı zamanda rehabilitasyon merkezimizde de köpeklerimizin ve kedilerimizin, sevimli dostlarımızın bakımlarını yapabileceğimiz, düzenli denetlemeye tabi olan, sahiplenen Lüleburgazlı vatandaşlarımızın su faturalarında yüzde yetmiş beşe yakın indirim sağlayabilecek, bizim de sahiplendirdiğimiz dostları periyodik aylık bakımlarla kontrol edebileceğimiz e, etkin ve güzel projelerden bir tanesidir. Sokak hayvanlarımıza sahip çıkarak böylelikle de onları vatandaşlarımızla buluşturmuş olacağız ve sokak hayvanlarımız da sevgiden mahrum kalmamış olacak. Diğer bir projemiz Sürdürülebilir Asfalt Projesi. Devlet destekli olan bu projeyle birlikte Lüleburgaz'ımızın geleceği için yolları onarmak adına atık malzemelerimizi değerlendirerek, toplayarak çevreye duyarlı bir asfalt üretim tesisi kurmayı düşünüyoruz. Tabii ki büyük bir e, yatırım gerektiren bu projeyle birlikte amaçladığımız Lüleburgaz'ın e, atık malzemelerle çevre dostu asfalt e, üretim tesisini yaparak hem Lüleburgaz'ın içine hem de çevre belediyelere hizmet alanı sağlamayı hedefliyoruz. seksen dokuzuncu projemiz Lüleburgaz için yeni spor alanları. Lüleburgaz'ımız gelişiyor. Gençlerimiz spor konusunda duyarlılar. Lüleburgaz'da birçok aktivite e, düzenleyen e, hocalarımız var ve sporla ilgili çok güzel e, başarı elde ettikleri noktalar var. Yani bunlar da tabii ki tenis kortu gibi, e, badminton, aynı zamanda okçuluk alanında, binicilik alanında, e, ayak voleybolu ve ayak bilardosu gibi, e, halter ve su sporları, karate, kickbox gibi, judo gibi olan sporları Lüleburgaz'ımızda aktif kullanabilmesi, kullanabilmek gibi en büyük problemlerden bir tanesi de tabii ki yer temini. Yer teminiyle ilgili bu sporların yapılabilmesi için Lüleburgaz Belediyesi olarak bizler yer temininde bularak, bulunarak hocalarımıza destek sağlayarak Lüleburgaz'ımızda yeni spor dallarının gelişmesini, gençlerimizin, çocuklarımızın spor dallarına ilgi göstermelerini ve teşvik etmeleri için Lüleburgaz Belediyesi olarak bizler de desteğimizi sağlamış olacağız. doksanıncı projemiz Lüleburgaz'da Mutlu Musun projesi. Bu projesi de tabii ki Lüleburgaz'da Mutlu Musun projesi bizim verileri bir araya birleştirdiğimiz, belediyemize gelen çağrılarla, vatandaşlarımızla anket yöntemiyle çevre, enerji ve e, vatandaşlarımızın sosyal yaşamlarla ilgili bizleri değerlendirmeye alacağı, bizlere puan verebileceği, hizmetlerimizle ilgili bizlere yorumları iletebileceği e, Lüleburgaz'da Mutlu Musun projemiz tabii ki e, bir hizmet analizi projesidir. Bu hizmet analizi projesiyle Lüleburgaz'ımızdaki sorunlarımızı açık ve şeffaflıkla internet ortamında konumlandırıp sorunların ne kadar sürede çözülüp çözülmediğini denetleyebileceğimiz ve halkımızı bilgilendireceğimiz projeler arasında yer almaktadır. doksan birinci projemiz Lüleburgaz'da Sağlıklı Yaşam Projesi. Pandemiden sonra sağlık tabii ki herkesin önemsediği unsurlardan biri oldu ve daha hassas davranmaya başladı vatandaşlarımız. Bizler de Lüleburgaz'da sağlıklı bir yaşam için gerek projelerimizin içerisinde yer alan e, parklarımız ve spor alanlarımız, aktiviteler, sosyal tesislerimiz, organik köylerimiz ve kadın kooperatiflerimizin yerel ürünlerde yöresel lezzetleri üretmesiyle sağlıklı beslenme gibi unsurları bizlere yaşayan, e, Lüleburgaz'daki yaşayan toplumumuza daha sağlıklı bir yaşam için e, sağlıklı yaşam projemizde ön, önceliğimiz e, devlet hastanesi ve Lüleburgaz'ımızda hizmet eden özel hastanelerimizdeki doktorlarımızın, diyetisyenlerimizin e, halkımıza bilgi vererek e, sağlıklı yaşam için yönlendirmelerini sağlayabileceğimiz bir akademi projesidir. Sağlıklı Yaşam projesiyle birlikte hem gençlerimiz, hem çocuklarımız, hem annelerimiz, hem yaşlılarımız daha sağlıklı bir yaşam için nasıl bir e, hayat sürmeleri gerektiklerini, nasıl bir yol izlemeleri gerektiklerini, hangi sağlıklı besinleri tüketmeleri gerektiğiyle ilgili birçok aktiviteyi bir arada yapabileceğimiz sağlıklı yaşam projemizdir. Aynı zamanda ilçemizde e, açık hava sinemalarında sağlık dolu programlarla birlikte birçok e, şeyi, birçok hastane doktorumuza e, eğitimler sağlayabileceğimiz, aynı zamanda bilinçli kararları alarak doğru tüketimi teşvik edebileceğimiz projeler arasında yer almaktadır. doksan ikinci projemiz tabii ki heyecan veren bir proje. Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte Lüleburgaz'ın beyin fırtınası kalesi dediğimiz Lüleburgaz Ceviz Akademi'nin içerisinde yer alacak olan ve Teknoloji Parkı'nın içinde konumlandıracağımız projedir. Bu projeyle birlikte tabii ki teknolojinin geldiği nokta yapay zeka, ChatGPT gibi makine öğrenimi, M L dediğimiz robotik süreç otomasyonu e, ve uç bilişim, artı kuantum bilişimlerini bir arada sanal gerçek ve V R arttırılmış gerçekleri e, bir arada e, konumlandıracağımız ve bilgilerle paylaşabileceğimiz beş G teknolojisiyle verileşme, dijital dünya, dijital pazarlama, oyun geliştirme, sosyal medya uzmanlığı, web tasarım, grafik tasarım, üç D grafik tasarım gibi ve filmle ilgili e, kısa filmlerin e, tabii ki montajlanması, render yapılması ve kısa filmlerle Lüleburgaz'ımızdaki gençlerin e, bu sürece teknoloji park dediğimiz alanda dahil olmalarını sağlayan projelerimizden bir tanesidir. Tabii ki teknoloji gelişiyor, e, robotlar hayatımıza giriyor, e, işlerimizi kolaylaştırıyor. Bunun e, en büyük örneklerinden biri son yaklaşık bir yıldır yapay zeka ile birlikte e, gelişen teknolojiye birçok teknoloji firmalarının uyum sağlamasıyla birlikte başlıyor. Bizler de yirmi beş yıllık teknolojinin içerisinde olan birisi olarak e, bu eğitimleri e, tabii ki birçok üniversitede verdik. Çok akademilerde veya online eğitimlerde de paylaşmış olduk. Bu süreçte de Lüleburgaz Belediye Başkanı olursak inşallah Beyin Fırtınası kafesinde de bunların e, hem istişarelerini hem beyin fırtınalarını da yapma imkanımız gençlerimizle birlikte olmuş olacak. doksan üçüncü projemiz Akustik Stüdyo Projesi. Lüleburgaz Akustik Stüdyo'yla Lüleburgaz'ımızda müziği sevenler, müzik yapmak isteyenler, yerel sanatçılarımız, YouTube kanallarında videolarını profesyonel anlamda aktarmak isteyenler, profesyonel anlamda bir stüdyo ortamında çekim yapmak isteyip kendilerini geliştirmek için fırsat tanıdığımız projeler arasında yer almaktadır. Akustik e, stüdyomuzla birlikte Lüleburgaz'ımızın yerel değerlerine destek vererek bu projemizle birlikte e, sanata ilgisi olan, müziği seven çok e, vatandaşımızın da ön plana çıkmasını sağlamış olacağız. Bizlerin ona akustik stüdyo ile birlikte Lüleburgaz Belediyesi olarak vereceğimiz desteklerle müziği, müziğin ruhunu Lüleburgaz olarak bizler de hissetmiş olacağız. doksan dördüncü projemiz Lüleburgaz Ahşap Oyuncak Atölyesi projesi. Bu Ahşap Oyuncak Atölyesi projemizle birlikte biliyorsunuz ki dünyamızda kanser en büyük vakalardan bir tanesi sağlık konusunda. Çocuklarımızın daha sağlıklı oyun oynayabilmeleri için ahşaba e, dokunmaları tabii ki çok önemli. Doğal ve organik oyuncaklarını kendilerinin ürettiği, kendilerinin şekillendirdiği, e, ustalarımızın elinden geçen parçalarını birleştirerek kendilerine oyuncak yapabileceği, aynı zamanda Lüleburgaz Ahşap Oyuncak Atölyesi ile emekli olan vatandaşlarımızın da bu sürece destek sağlayarak gelecek nesilleri olan çocuklarımız için ahşap ve sağlıklı oyuncaklar üretebileceğimiz, ürettiğimiz ürünleri e, aynı zamanda satışlarını gerçekleştirebileceğimiz, ürettiğimiz ürünleri yurt dışı pazarlarına sunabileceğimiz e, ahşap e, oyuncak atölyemizi de Lüleburgaz'da kazandırmış olacağız.
Lüleburgaz Okullara Destek Projemiz, Lüleburgaz Okullara Destek Projemizle okullarımızın sosyal yaşam alanlarını geliştirmeyi hedefliyoruz. Çocuklarımız teneffüs aralarında, mola aralarında, e, okullarımızın bahçelerinde sosyal etkinliklere katılmaları için bizler de Lüleburgaz Belediyesi olarak eğitime destek sağlamayı düşünüyoruz. Lüleburgaz'da sahada gezdiğimiz zaman ve gözlemlediğimizde şöyle bir problemler var. E, velilerimiz tabii ki çocuklarını okula götürüyorlar ve öğlen arası almak için beklediklerinde okul duvarlarının dibinde beklediklerini, bazı babaanne ve yaşlı nenelerimizin, e, anneannelerimizin e, çocukları almak için ne yazık ki duvar diplerinde belediyenin banklarının yetersiz olduğunu görüyoruz. Bizler Lüleburgaz Belediyesi olarak belediye başkanı olduğumuz zaman e, okullarımızın etrafındaki oturma alanlarını çoğaltarak e, velilerimizin ayakta kalmamasını sağlayacağız. Aynı zamanda çocuklarımızın e, sosyal alanlarını da geliştirerek okullarımıza destek sağlamış olacağız. doksan altıncı projemiz Sinema ve Film Akademisi projemiz. Sinema ve Film Akademisi projemiz e, gelişen teknolojiyle tabii ki YouTube kanalları ve internet T V'lerin yaygınlaşmasıyla birlikte Lüleburgaz'ımızın içerisinde e, yaşamış e, hem usta anlamındaki ustalarımızın tecrübelerini paylaşabileceğimiz kısa belgesellerin olduğu, e, Lüleburgaz'ımızda yaşayan, sektörde deneyim kazanmış, emekliliğinde e, Lüleburgaz'da yaşamını devam ettirip sakin bir şekilde huzurlu yaşayan ama İstanbul ve yurt dışı gibi platformlarda e, birçok işte deneyim kazanmış, gençlerimize bilgi aktarımı sağlayabilecek e, vatandaşlarımızın kısa belgesellerinin yapılabileceği, Lüleburgaz Tanıtım Ofisi için Film Akademisi'nin ve Sinema Akademisi'nin desteğiyle Lüleburgaz'ı tanıtabileceğimiz, Sinema ve Film Akademisi Akademimizde aynı zamanda e, ilçemizde bulunan yüksek okulumuzun grafik tas- tasarım bölümü ve yüksek okulundaki öğrencilerimizin desteğiyle kısa filmlerle farkındalık yaratabileceğimiz, kısa kamu spotlarıyla Lüleburgaz'ımızı e, bir belediye olarak bilgilendireceğimiz, vatandaşlara çekeceğimiz kısa filmlerle tanıtım filmleri yapabileceğimiz, aynı zamanda kısa sinema filmleri ve farkındalıkla ilgili olan e, eğitimleri gençlerimizin e, imkanlarıyla, gençlerimizin bilgileriyle İnternet T V için e, hazırlayacağımız bir projedir. Sinema ve Film Akademisi tabii ki Lüleburgaz'ımızı çok iyi tanıtmış olacak. Sosyal projelerin çekimlerini, sosyal projelerin etkin yapılarını, kadın kooperatiflerimizin, kadın girişimcilerimizin yapmış oldukları ürünleri, başarı hikayelerini belgelendirecek, başarı hikayelerini konu alacak.
Okullarımızdaki öğrencilerimizin bize başarı elde eden, Lüleburgaz'ımızda yaşayan sporcularımızın e, röportajlarını ve internet ortamında Lüleburgaz'ımızın bu başarısını taçlandırmak için kısa filmlerini yapabileceğimiz, başarı hikayelerini anlatabileceğimiz güzel projelerden bir tanesidir. doksan yedinci projemiz tabii ki kare kodlu tanıtım levhaları. Lüleburgaz'ımızı turizme hazırlamak istiyoruz. Lüleburgaz'ımızı turizmimize, turizm alanında hazırlamak için de tabii ki kare kod dediğimiz yeni teknolojiyle birlikte e, bilgi aktarımı olan levhalarımızı konumlandırmış olacağız. E, Sokullu Mehmet Paşa Camii'mizle birlikte e, aynı zamanda Lüleburgaz'ımızın tarihi yerlerinde kare kod sistemleriyle bulundukları konumu, tarihi alanlarını Türkçe, İngilizce, Bulgarca ve Yunanca dillerde çevirerek aynı zamanda kare kodla Lüleburgaz'ımızın şehir tanıtım videolarını, Sinema ve Film Akademisi ile çekilen videoları Q R kare kodlarla e, ilçemiz, ilçemizi gelen misafirlere tanıtmış olacağız. Aynı zamanda kare kod uygulamalarımızla da her konuda bilgi aktarabileceğimiz hem e, Lüleburgaz içinde hem de Lüleburgaz'ın içerisinde bulunan e, vatandaşlarımızın yaşadıkları ev ve konumlarda ve mağazalarda kare kodumuzu yaygınlaştırarak e, vatandaşlarımızın işletmeler hakkında, e, yöresel lezzetler hakkında, sanatsal faaliyetlerinde, belediyenin sosyal alanlarında, banklarda konumlandırarak bulundukları konumdan aradıkları mobil uygulamamızı indirme ve destek sağlayabilecek, rotalarını belirleyebilecek, konum belirleyebileceğimiz kare kodlarımızı geliştirmiş olacağız. Kare kodlarla da Wi-Fi'nin, yani Wi-Fi dediğimiz ücretsiz internetin e, bağlantılarını yapabilmek için de aynı zamanda kare kodlarımızı Lüleburgaz'ın çarşı içerisinde ve bazı noktalarında konumlandırmış olacağız. doksan dokuzuncu projemiz Lüleburgaz Ar-Ge Merkezi projesi. Tabii ki projelerimizin en önceliğinde yapmamız gereken projelerden bir tanesi. Lüleburgaz'ımızın, vatandaşlarımızın katılımı tabii ki bu projede çok önemli. Bizler tüm bu projelerimizi dizayn ederken Ar-Ge Merkezimiz bizler için hem araştıracak hem de projelerimizi geliştirmek için yol gösteren projeler arasında yer alacak. Sürece e, kamu kurumlarımızdan, gerek belediyemizin personellerinden, dışarıdan e, bizlere destek sağlayacak mentorlarla birlikte Lüleburgaz Ar-Ge Merkezi ile bizler de projelerimizi doğru bir zamanda şekillendirip e, doğru kararlarla etkin projeleri bize e, yön verecek olan Ar-Ge Merkezimiz olmuş olacak. Ar-Ge Merkezimizde tabii ki Lüleburgaz'ımızın, Lüleburgaz'ımızın demografik grafiğini çıkartmış olacağız. Lüleburgaz'ımızın demografik grafiğiyle birlikte projelerimize doğru bir şekilde yön vermiş olacağız.
Ve yüzüncü projemiz Ata Akademi Projesi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyetimiz için Ata Akademi projemiz bizler için çok önemlidir. Atapark içinde konumlandıracağımız projeyle birlikte Ata Akademi'de e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, Cumhuriyetimizin kuruluşunda e, ülkemiz için mücadele eden kahramanları, sine, cep sinema dediğimiz sinema yöntemiyle kısa filmlerinin bir arada yer aldığı, Türkçe, İngilizce ve farklı dillerde, Bulgarca, Yunanca dillerde hazırladığımız belgesellerle birlikte Türkiye Cumhuriyeti tarihini gelecek nesillere aktarabileceğimiz, Atatürk'ü alma ve anlama anlamında e, fikirlerini ve düşüncelerini okullarımızla birlikte yapacağımız işbirlikleriyle aktarabileceğimiz en önemli projelerden bir tanesidir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel yüz projemizi sizlerle anlatmış oldum. Biz Lüleburgaz halkıyla birlikte başarmak, birlikte çalışmak dileğiyle bu yola çıktık. Bu seçim sürecinde tabii ki Lüleburgaz'a belediye başkanı seçilecek ve il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz ve yeni muhtarlarımız bir seçim sürecine girecek. Bizler de bağımsız aday olarak, Özgür Kahya olarak ben de Lüleburgaz'a bu projeleri kazandırmak için aday oldum. Halkın teveccühüyle seçilme durumumuzda yüz tane projemizi Lüleburgaz'ımıza kazandırmak için canla başla halkımızla birlikte çalışacağız. Eğer ki seçilmeme durumumuzda da seçilecek olan belediye başkanının Lüleburgaz'a bu projeleri kazandırması için yüz projemize yüz dilekçeyle belediyemize başvuru yaparak seçilen belediye başkanının Lüleburgaz'a bu projeleri kazandırması için talepte bulunacağız. Ben yirmi beş yıllık tecrübemi Lüleburgaz için ve kendi memleketimiz için harcamak için enerjimle hazırım. Lüleburgaz genç bir belediye başkanı, genç bir kanla gelecek nesiller için seçeceğiniz beş yıllık dönemde Lüleburgaz halkıyla birlikte başarmak, birlikte çalışmak için hazırım. Sizin halkımızın teveccühüyle e, seçilme durumumuzda da projelerimizin ilk üç ayı e, seçilme durumumuzda toplantılarımızla yoğun bir şekilde geçecek. Her projemizde halkımızın katılımını sağlaması bizim için çok önemli. Projelerin hiçbirinde ben yaptım demek istemiyorum. Birlikte başarmak, birlikte projeleri dizayn etmek istiyorum. Halkımızla birlikte sohbet ederek sorunları dinlemek, birlikte sorunları çözmek istiyorum. Biz Lüleburgaz'ın geleceği için, on yıllık geleceği için hazırladığımız bu projelerde seksen projemizi beş yıl içerisinde e, Allah'ın izniyle gerçekleştirmiş olacağız. yirmi projemiz devlet destekli projemiz içinde bakanlıklarımızın kapısına e, aşındırmış olacağız. Ve bu projeleri kazandırmak için halkımızla birlikte e, hareket ederek bu projelerimizi Lüleburgaz'ımıza kazandırmayı hedefliyoruz. Bu seçimin sonunda ben, ben kazanmak, ben kazandım demek istemiyorum. Lüleburgaz halkı kazansın istiyorum. Lüleburgaz halkı ile birlikte bu projeleri birlikte başarmak istiyorum. Ben bugüne kadar yirmi beş yıllık hayatımda tüm projelerimizi her siyasi görüşten olan kim olursa olsun onlarla birlikte gerçekleştirmiş oldum. Lüleburgaz'da siyaset üstü bir anlayışla belediye başkanlığı yapmak istiyorum. Tüm siyasi parti görüşlerine saygım kesinlikle sonsuzdur. Onların da bu sürece dahil olmalarını, onların da Lüleburgaz'ın geleceğini düşünerek, kendi çocuklarını düşünerek, Lüleburgaz'ın gelecek nesilleri için tüm projelere destek vermesini arzuluyorum. Bizler bu projeleri hangi parti, siyasi parti görüşü, görüşü olursa olsun herkesle birlikte bu Lüleburgaz'a katmak için canla başla çalışmak istiyoruz. Çünkü Lüleburgaz'da yaşıyoruz, Lüleburgaz'da yaşamaya devam edeceğiz. Bu projeleri ben veya seçilecek herhangi bir belediye başkanı kim yaparsa yapsın yeter ki Lüleburgaz'ımız kazansın. Biz demokrasinin getirdiği noktada Lüleburgaz'ımıza bu projeleri kazandırmak için çıktığımız bu yolda hazırız. Sizlerin desteğini bekliyorum. Lüleburgaz'ımızda tabii ki birçok siyasi parti var. Bizler bağımsız aday olarak seçme ve seçilme hakkımızı kullanarak bu yola girdik. Ee, sizler de seçimler yaklaşıyor. Lüleburgaz Belediye Başkanlığı için tabii ki belediye başkanı olarak etkin bir şekilde bu projeler gibi Lüleburgaz'a değer katacak belediye başkanı seçmiş olacaksınız. Bizler, e, bizleri seçme durumumuzda bizler genç bir belediye başkanı olarak sürecin içerisinde e, halkımızla sadece beş yıldan beş yıla görüşüyorum değil, halkımızla, hepsinde, S T K'larımızla, okullarımızla, vatandaşlarımızla bir arada olarak bu projeleri gerçekleştirmek istiyoruz. Önemli olan nokta şu, bizler eğer ki seçilemezsek bu projeleri sadece Lüleburgaz için e, yapılması anlamında bir vesile olmuş oluruz. Seçimin sonunda kazanan veya kaybeden yok. Bizim enerjimiz bu projeleri yapmak için hazır.